İçişleri Bakanlığı tarafından yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde sokağa çıkma yasağı ile ilgili yeni bir genelge yayımlanmıştır. Şimdiye kadar sokağa çıkma yasağından muaf olan kişiler için düzenlenen tüm izin yazıları iki Mayıs iki bin yirmi bir tarihi gün sonunda geçersiz hale gelecektir. Yeni düzenlemeye göre izin belgesi olarak yalnızca e-devlet üzerinden alınan görev belgesi geçerli olacaktır. Görev belgesi başvuru adımları. E-devlet üzerinden kurumlar, İçişleri Bakanlığı, e-başvuru, görev belgesi sayfasına girilir. İlgili sayfada bilgiler doldurularak başvuru yapılır. Başvurunun onaylanması ve görev belgesinin oluşturulmasının ardından belgenin çıktısı alınarak kişinin kendisi ve işvereni tarafından imzalanır.